Bir dakika.
Araba...
Mert şaka mı yaptı?
Evet. Aa, Mert, Mert bir şey mi dedi?
Selamun aleyküm bu arada, hayırlı geceler. Şimdi geldim.
Aleykümselam.
Boynumun şurası tutuldu ya.
Ya var ya böyle önde böyle bir Suratının yarısı gözüküyor ama götü komple orada.
Selam.
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Kim uçtu? Ya.
Ay.
Holy shit! You dumb cunt!
Ne oluyor oğlum?
Hafif hasarlı oldu.
Hayır hayır.
Gitti güzelim arabaya.
Ee...
Oğlum salak mısınız ya?
Uç.
Oha. Oh. Terapi.
Oğlum manyak mı ya bunlar?
Harbiden terapi.
Lan!
Ne oluyor lan?
Amına koydum.
<laughs> Hasta orospu çocuğuna bak.
Sağ sinyal verdi, kesin bir şey olacak.
Evet o bir dengesiz bir şey.
Lan araba.
Just like that.
Aha. Refleks.
Otopilot kurtardı ha.
You didn't know about the famous lesbian kiss between Sarah Michelle Gellar?
Oha!
Oha!
Oha harbiden de.
Okay, this I mean this is truly how
Muhabbeti de devam ediyorlar ha.
Oğlum sen salak mısın?
Siyah suçu değil mi?
Bak darlıyor bak yukarıda.
Bak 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 ne yaptı arkadan. NASCAR'da yaptım hareketi yaptı.
Bir attı. Bir attı.
Devam ediyor abi de.
Kimse de durmuyor ya.
Aa.
Otopilot.
Ya ne otopilotu be amına koyayım.
Otopilot değil kardeşim. Hızır Aleyhisselam.
Oha.
Ne oldu lan orada?
Araba güzel topladı ha.
Hocam siz video izlemiyorsunuz mu ya? Sürekli ne oldu lan orada? Ne, aa ne oldu ki falan yapıyorsunuz. Uzak kapatayım ben izleyeyim size anlatayım amına koyayım ya.
Olur.
Asiktir.
Oha ne oldu lan?
Olacak?
Ne oluyor?
Radyo çekmiyor, ben buradan bunu anladım.
Çok geçmiş olsun.
Tehlikeli bir makas.
Haydi.
Aha.
Mustang.
Nasıl başardı acaba burada bunu arabayı göt attırmayı ya?
Lan dursana.
Çok büyük bir kaza olmuş.
Seni tatmin edemez mamicim. Ne yapıyorsun ablacım? Dön artık. Niye abla diyorsun? Ananı sikeyim, ne lan bu?
O ne lan?
Niye abla dedin?
Lan.
Ablacım dön artık.
Karaman hoş geldin.
Verdik yol işte ablacım, geç artık. Yapışacaksın göte selektörü. Yapmayın oğlum öyle şeyler. Vallahi panik yaratıyorsunuz.
Uyuyakalmış.
Bizim Eskişehir videosu vardı ya Kemal'le, ben Kemal Özgü arabadayız gidiyoruz. Otobüse korna basıyorum. <laughs> Kemal kızıyor, niye korna basıyor? Niye uyandırıyorsun adamı diyor. <laughs> Belli ki uyumuş o diyor. Sen niye uyandırıyorsun adamı?
Ne yapıyor ya? Darlıyor.
Aha.
Lan.
O rahatsız. Kaçmış onun rahatı. Senin saçın yansın ya. Ne gerek var şu şova be amına koyayım. Oğlum yollarda en tehlikeli şey ne biliyor musun? Hafif yağış çok tehlikeli arkadaşlar. Hani yeni şoför olan arkadaşlara dikkatine. Hafif yağış varsa yolda. Bu ne yaptı ya bu orospu çocuğu?
Ay. Ay
Ona da vur, ona da vur.
Vur vur, ona vurmaman ayıp oldu ya.
Bak hafif yağış varsa
Onun nesi eksik?
Alamadı dur.
Bak hafif yağış beni çok korkutuyor çünkü acayip kay kayıyor yollar. Özellikle viyadükler falan böyle. Çok dikkat edin amına koyayım var ya. Araba bir de dört çeker falan değilse direkt atıyor götü mötü.
Oh. Hiçbir şey olmadı.
Bu ne rahatlık ya bunların.
Adamın arabası değil galiba. Ön, öndeki onundu.
Bir şey olmadı ki.
Galiba Nesrin'di o.
Taksim delisi götünü parmakladı ya videoda. <laughs> Protesto amaçlı. Anan namını görürsün böyle girersen bu viraja.
En korktuğum.
Mami daha böyle piksel video bulabilir misin dostum kazaların?
Bulurum.
Heh, onu bulsana. Bunlar belli oluyor çünkü.
Aa Rize Rize.
Rize mi burası?
Rize.
Tamam.
E, gitti adam sağa doğru.
Ha Mete Mete işte.
Yol var orada, yol var.
Oha.
Mete özel.
Oha. Uçtu
Adam abi.
Yol almış doğru. Oh.
Kendi mezarını.
Hiçbir şey olmadı.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Nasıl bir şey olmadı oğlum manyak?
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Devam et.
Bisiklet kazası gelir mi be? Onun.
Aa.
Gelir. Gelmez mi?
Ay, Ay kalk çabuk.
Oha.
Ama haksızlık abi.
Mevsimi de geldi aşağıda abi.
Niye? Öndekileri indirse tam puan alacak.
Evet.
<laughs> Arkayı temizledi. yirmi puan falan eder o da. Saatlerimiz sıfır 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 gösterirken. Sakin ol. Akışına bırak.
Bu üflediğim duman sana veriyor mu haber? Seni veriyor mu bana? Annem her gün boşuna der ama gitmediğin zaman senin derdin bana da dert. Benimkiler yeter bana. Bu gece de boşluğuma geldim. Seni şeytanlardan aldım, meleklere veriyorum. Kız bu gece de ölüyorum. Unutmaya deniyorum. Belki başka bedenlerde, belki bir gün aynı yerde. Saçma.
Arkadaşlar şarkı iyi. Bu şarkılara bence gerek gerekiyor yani, böyle dark şarkılara ihtiyaç var bence. Çocuğun eski tarzını pek sevmiyordum ama bu tarzı fena değil. Birkaç tane salak salak TikTok videosu çektiler diye bu şarkıyla öyle küsmeyin müziğe. Popüler olan her şeyin karşısında olmak zorunda değilsiniz. Akıştan kopmayın. Bakın size naçizane bir uyarı. Yaşa. Bırak aksın. Anladın mı? Çıkma akıştan. Akışta kal. Anı yakala. Anlatabiliyor muyum? Sponsorlu şarkı yazıyor bak Kamil. Unutmayacağım.
Fucking idiot.
Fucking idiot. Burada bak, orada o kadar fucking idiot. Burada öyle değil. Senin ananı sikerim ha. İn lan arabadan. Burada en ufak bir şeyde in lan arabadan.
Ha Rize.
Evet burası Rize. Bu da Mete elli üç.
Lastik patladı.
Ama herhalde gitmek istiyor hala.
<laughs> Lastik patladı ama hiç bana mısın demiyor.
Bak öküze bak. <laughs> Ya bu kanka. Hayır burada araba da var yani. Bir bak değil mi boş mu değil mi öncesinde. Bir de buraya böyle niye giriyorsun? Geri geri yanaşsana ben amına koyayım ya. Ananın <laughs> uçarak geldi.
G T A oynuyor.
<laughs> Uçarak geldi amına koyayım.
Checkpoint aldı inşallah.
Aha kolonu kırdı ya.
Yine aynı tren yolu amına koyayım. Buraya en az yirmi kere kaza izledik burada artık. Ananı sikeyim.
Katliama yol açtı.
That's about three and a half miles, seven round trip, and during rush hour, an extra ten to fifteen minutes or more out of the way.
And I don't need to go an extra four miles, you know.
And he didn't. Making his own lane. But the new diverging diamond interchange at Abernathy should make it easier getting onto Georgia four hundred and ease congestion, especially at rush hour. But it may take some getting used to.
I don't have any idea what a diverging diamond.
Ben de bir gün bizim otoparkta kaza yapacağım gibi hissediyorum ya. Allah korusun.
Sen orayı çok deli çıkıyorsun iniyorsun ya.
<laughs> Orası benim ama <laughs>
Vallahi ben orada sıkıyordum böyle koltuğu.
Ama ezberinde abi sen gözün kapalı gidersin orayı.
Harbi mi diyorsun lan İbo? Geriliyor muydun?
Vallahi diyorum bak çok hızlı çıkıyorsun sen orayı.
Niye o kadar geriliyorsun ki?
Ne bileyim ben bir ara sana demiştim hatta dedim ya abi sen buraya nasıl böyle çıkıyorsun ya.
Oğlum,
Güvenmiyor mu lan abine? Utanmadan bir de utanmadan bir de emniyet kemeri mi takıyorsun lan şerefsiz, bize mi güvenmiyorsun?
<laughs>
<laughs> Semtte de böyle bir alınganlık var ha. Semtte bir abinin bir arabasına bindim mi emniyet kemeri takmak hakaret gibi bir şey olduğu için. O zaten biniyorsun arabasına biniyor şey yapıyor. Dur arkadan takayım diyor. Ya dur önden takalım ya. Dur arkadan takayım diyor. Kendi takıyor emniyet kemerini. <laughs> Benim e, otoparka girerkenki challenge'ım şu. Yokuş aşağı in, inişli çıkışlı böyle birazcık şey. Hiç frene basmadan park edeceğim yere kadar gidebilme challenge'ı yapıyorum da siz sakın yapmayın.
Harbiden öyle yapıyor.
Ama araba bayağı hızlanıyor. G T A'daki böyle sağ sol sağ sol yapa yapa yavaşlata yavaşlata. Arabanın anasını sikmiş olabilirim. <laughs> Arabanın süspansiyonlar falan siktim. Bu şeyler var ya otoparkta böyle. Direk gibi böyle plastikler. Ben onlara ilk zamanlarda arabayı kullanmaya ilk başladığımda onlarda çekiniyordum falan böyle. Bir gün bir abi dedi ki A V M'ye girişte çok sıra vardı. Bunlar dedi bir şey değil lan plastik bunlar dedi. Üstünden bir geçti amına koyayım. Keşke geçmeseydi. O onun üstünden geçti günden beridir o. Hep ezerek geçmeye çalışıyorum. Geçiyorum Allah korusun. Çok tehlikeli.
alışkanlık Olmuş.
Trafikte ama sakın yapmayın trafikte. Kegri sen ufaktan kırıksın ha. Oğlum otoparkta ama gece kimse olmuyor mesela. Gece eve döndüğümde falan yapıyorum onu mesela.
Keyifli oluyor. Ufaktan. Ne dedim? Ufaktanla alakalı ben ne dedim? Şimdi kullandım ya cümleyi.
Ufaktan kırıksın.
Abi inceden orospuluk var mı? Sen kendine bir baksana bakalım sen.
İnceden.
Kırık. Ama trafikte çok dikkatliyimdir. Gözlerim böyle dört bakar yani. Çok dikkatli olun. Hele yakınlarda bir motor falan gördüysem Allah korusun. En sisteme en uyuyacak şekilde ilerliyorum. Aman dikkat edin. Hepsinde GoPro var amına koyayım. Bak çok dikkat edin. <laughs> Çekiyorlar amına koyayım. Plakayı alıyorlar, sana bakıyorlar, içine bakıyorlar falan, anladın mı geçerken? Çok dikkat edin oğlum. Dikizden bir bakıyorum. Kafada GoPro. <laughs> Hemen yol veriyorum, çekiliyorum. Onlar da diyorum sonuçta taş. Kaporta çünkü kendinsin motorda. Çok dikkat etmen lazım. Acayip. Onlar da çılgın çılgın atıyorlar amına koyayım. Ne olacak ya? Sen de şeritte gidelim seninle beraber. Sen niye daha erken gitme çabasındasın yani? on dakika erken gidersin en fazla. <laughs> Lütfen oğlum ya. Dikkat edin ya. Reddit'e bakalım mı? Reddit var mı?
Var dedi.
Var.
Aa, K-Drop çekilişi yapacaktık. Hatta yapmış olduğumuz çekilişe
Aa, ge-
Son yaptığımıza aynen bir
bakacaktık.
evet.
bakalım.
Sen ne anlatıyorsun abi?
Bakalım kim kazanmış.
Mercedes G ile videoda iki yüzde soldan yardırdın, yalan söyleme. Kankacım yanlış anlama, on milyonluk arabayla da iki yüz basmayacaksam sikeyim öyle arabayı ya kanka. Anlatabiliyor muyum? on milyon lan arabanın bedeli. iki yüz basarken yani, yani güvenmeyeceksem araca sokayım öyle arabaya yani. Ben hiçbir zaman ilk bindiğim arabada hız sınırlamasına girmem. Benim stratejim nedir? Arabayı tanıyana kadar, araba beni tanıyana, ben arabayı tanıyana kadar hız yapmam. O arabayla ben İstanbul'dan Ankara'ya gittim. Ankara'dan Bursa'ya geçtim. Bursa'dan tekrar İstanbul'a döndüm. O yüzden o arabayı İstanbul'dan Ankara yolunda tanıdım. Dolayısıyla Ankara'dan Bursa'ya giderken ve yolu da bildiğim için bilerek, o yolda bilerek, yok kiralık da araba. Yolu ve arabayı tanıyarak biraz hız yaptım. Ama çok da hız yapmadım. Yine trafik kurallarına ve hız sınırına uydum. Kameraların olduğu yerlerde diyeyim. En azından ki samimiyetimizi kaybetmeyelim. <laughs> Bir de o arabalarda şey de var. İleride kamera var diyor. Gösteriyor arabada. Hemen yavaşlıyorsun, sakinleşiyorsun hemen. Oradan geçtikten sonra ama E D S var. Hemen yavaşla falan. O özellikleri güzel öyle arabaların. Bir de galiba bu da aramızda kalsın. Kimse bak buradan çıkmasın bu bilgi. Benim düşüncem sadece bu. Bu şey var ya, Avrasya Tüneli. Kullanıyorsunuz mu orayı? Nesrin her